Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, sizlerle neyle geldik?
Bugün sizlerle neyle geldik? Bir hediyeyle geldik.
Yayıkı geldik.
Sürp e, sürpriz çanta işte.
Evet.
Neyse ne. Bakın şöyle bir sesi var. Yorumlardan yazın ne olduğunu bakın. Bakayım ben bir gizli şöyle. Aa.
Civciv.
Hamza sence ne?
Balık.
Balık içinde ne geçsin?
Tamam. Civciv. Ama oyuncak.
Bakayım. Yok değil. Arkadaşlar sizce ne yorumlarda yazın. Ben sizi bekliyorum.
Ha biliyorum. Ha.
Bir, iki, üç. Kırdım.
Bu ne? <laughs>
Üç. Bakın. Oyun hamuru tam olarak. İşte.
Evet.
Arkadaşlar eşyaları. Bunu nasıl şuraya koyalım. Ben sarıyla mavi istiyorum. Sarı benim, mavi senin olsun. Hamza sen oraya geç. Oyun hamurları birbirlerine yapışmasın. Ee, al Hamza, mavi senin de.
Hmm. Açalım mı?
Sarı Hamza biraz buraya gel. Tamam. Biraz daha git. <laughs> Git. Tamam. Arkadaşlar bakın bunları da tabii deneyeceğiz. İlk önce şunları açalım. Şunu uzaklaştıralım.
Ya. Yere işte.
Arkadaşlar sarı zaten renginden bilirsiniz sarı olduğunu. Arkadaşlar bakın. Allah. Bakın şurada şekil var.
Benim bıyığım var.
Kedi.
Benim bıyığım var.
Şimdi deyim.
Benim bıyığım var.
Kedi çok olmadı ama neyse bakın. Arkadaşlar tüm e, yani bence ana renkler var. Ben de bilmiyorum. Bakın yeşille kırmızı vardı ama ben sarıyla maviyi tercih ettim. Bakın. Arkadaşlar şimdi sizlerle bunları açacağız.
Wow.
Arkadaşlar şimdi ne? Heh. E, paylaşacağız tabii, paylaşmak çok güzel. Bunu bekle Hamza. Bunları ortaya koyalım. İkimiz de paylaşırız. Bekle şu an. Bunları al, sen bunu yap. Ben, ben bunu, sen bunu, ben bunu, sen bunu, ben bunu, sen bunu, ben bunu. Bunu. Bunlar güç galiba gerektiriyor.
Yaptım.
O zaman ben yaparım.
Yaptım. Kalp yaptım.
Hamza yaptığında şuralara koy. Bak şura. Bekle. Heh, şuraya koy.
Tamam. Ayak. Ee,
Şunu, şunu alayım ben Hamza.
ayağımı deneyeceğim.
<laughs> Şey kırdım kırdım. Heh. Arkadaşlar tabii evimizi kirletmeyelim diye sofra ve tepsi. Hamza şimdi e, ayakla kalbi yaptı. Hamza e, koy. Arkadaşlar zaten size en son göstereceğim.
Ben e, bunu deneyeceğim. O da bitti. Son bir tane kaldı.
Bekleyin. Heh. Hamza karışmasın.
Oo, bana bu lazım.
Al al. Ne olacak? Yuh, yanıma kadar geldi.
Heh.
Biraz Hamza sana, senin tarafın burası, benim tarafım burası Hamza. Bir de yaptığında hepsini altına koy. Evimizi yapalım.
Olmadı, bir daha yapayım. Son bir tane kalmış, olmuyor.
<laughs> E, e, bu kapıymış, tamam. Bu kapı. Ev nerede, bunun üstü? Hamza yanıma niye kadar geldin? Hamurlar birleşir. Sonra kötü renk olur. Tabii arkadaşlar mavi ile sarı birleşince yeşil oluyor.
Yeşilimiz var, oldu.
Zaten yeşilimiz var. Yani karıştırmaya hiç gerek yok.
Hepsi bitti.
Bekle.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Ama sizin bekleyin.
Oldu. Oldu. Hepsi bitti. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ama sizin için küçük bir deney yapabilirim. Bekleyin. Şöyle küçücük bir parça alayım.
Bitti.
Şuradan da şunu alayım.
Hepsi bitti.
Arkadaşlar bakın mavi ile sarı. Sizin için yaptım. Yoksa yapmazdım.
Bu kime? Bunu kim yaptı?
Yeşilimsi oldu arkadaşlar.
Aa, bu ne? Ben bunu deneyeyim.
Olmaya başladı.
Bu ne? Makarna çıktı. Değil. <laughs>
Bu bendeydi Hamza.
Ne?
Hamza bu ama bendeydi. Arkadaşlar bakın. Yeşil oldu. Sizin için deney yaptım işte. Bu burada kalsın.
Öf, o...
Belki görürsünüz. Hatta şöyle olsun.
En son arabada kaldım. Hamza sonra hepsini boşalt ha. Ben de deneyeceğim. Hamur karışmasın. Uf, arabayı o, ya, arabayı yapmak için yoğurmam lazım şunu.
Ben hepsi bitirdim.
Yetmez ki. Şöyle biraz yapayım. Heh. Oldu. Arka bekleyin arkadaşlar.
Daha zor yapıyorum.
Şunu çıkartayım.
Bir tane çıktı.
Arkadaşlar bakın, bu da araba. Şimdi sizlerle şuradaki şeyleri göstereceğim. Bunlar bunları buraya koyayım. Hamza al. Gemi bunun üstüne gelsin. Arkadaşlar bakın, şimdi zaten bunu biliyorsunuz. Gemi. Bu her güneş, kalp. Bu da, bu kalp size gelsin. Yorumlara mavi kalp atın. Ee, <laughs> ayak. Bu da zaten yıldız, ev. Em, el. Ev, el. Em, araba.
Heh, çıktı.
Şimdi sizlerle sen, şimdi sizlerle bunu deneyeceğim.
Caz.
Bu ne? Hamza denemiş.
Bana çok küçük var. O zaman hepsini alayım mı? Çok az var.
He, arkadaşlara gösterdik, alabilirsin.
Heh.
Aa, çıkmıyor Hamza.
Dur. Dur.
Heh.
Dur bir şey yapacağım.
Arkadaşlar tabii bunu yapmak için biraz güç gerektiriyor. Bakın, Allah yanlış yer. Şimdi arkadaşlar bakın. Size de söyleyeyim, siz de belki yaparsınız. Bunu biraz istiyorsanız yuvarlayın. Sonra şöyle şöyle yapın yapın, girdirin içine.
Yaptım.
Ondan sonra bakın girdi.
Çok iyi yaptım. Şimdi hepsini al.
Girdi bakın. Girdi.
Al.
Şimdi sizlerle bunu bastıracağız.
Bunu deneyeceğim.
Çiçi al. Bekleyin. Allah.
Sen ben sen kırmızıyı dene, ben maviyi deneyeyim.
Yanlış. Sen denemiştin ya, yapma. Sen denedin.
He.
Elindekini ver.
Tamam, o zaman kırmızıyı deneyeyim.
İstiyorsan al sen bunları falan dene.
Kalp kalp. Sen yapsam yeterlidir zaten. Hı?
Heh.
Hı.
Arkadaşlar şimdi basacağım. Bir, iki, üç.
O kadar mı?
Arkadaşlar bakın. Çiçek.
Şimdi ben deneyeceğim.
Ama bakın şuralara çok şey olmuş. E, pürüzlü olmuş işte.
Al. Al.
A- Arkadaşlar şimdi maviyi deneyeceğiz.
Mavi çok güzel olmuş.
Hamza içindeki şeyleri boşalt. Sarıları al. İçindeki sarıları boşalt sen.
Hepsi gitmiş. Oh. Gitmiş. Bitmiş yok ki.
Eh, arkadaşlar şimdi bastıracağız. Bekleyin. Şunu biraz daha.
Dur ben de yapayım dur. Dur. Dur sıkı dur.
Hamza ile aynı anda yapacağız. Bakalım kim daha güzel yapacak.
Dur. Birinci Usame. Değil.
Yok sen yap.
E ben hala yapıyorum.
Arkadaşlar Hamza'ya yardım edeceğim. Tamam.
Bu ne ya?
Hamza hadi. Bekle Hamza. Heh. Bir. Bakın. Bir, iki, üç. Hayır. Şöyle yapayım.
Bitti.
Oh.
Hayır. Tüm sarıları çıkarttım.
Huh. Bitti. Şunu.
Kiminki daha güzel olmuş?
Arkadaşlar bakın. Yorumlarda yazın kiminki daha güzel. Arkadaşlar ben şimdi bunları makarnaya benzettim.
Ben de bu da hıttıyı <laughs> benzettim.
Ben şimdi bunu <laughs> yiyeceğim. Şaka şaka yemeyeceğim. Ma- Arkadaşlar bu makarnaya mı benzedi yoksa saça mı? Sizce? Bana göre bence.
Ya da bu da hıttıya benzedi.
<laughs>
Hıttı. Hıttı yaptım ama.
Şimdi ben bunu yiyeceğim. Nam nam nam. Çok güzelmiş tadı.
Ben de hıttıyacağım.
Şaka şaka arkadaşlar. Bu, bu yenilmez. Çünkü bu e, kötü maddelerden oluyor.
Oyun ama. Hiç şey.
Bakın şimdi keseceğim.
Sizin için bu ne deneyeceğim? Bu ne olduğunu bakayım. Aa anladım. Böyle yapıyorsunuz. Aa bu da makasmış.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Ben ben üzülüyorum.
Hmm.
Hiç like abone atmıyorsunuz. Ben gerçekten üzülüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi görüyorum. Abone ve like. Bye bye.